Tekrar merhaba. Çok önemli bir soru daha var. İkinci soru.
Hayati.
Evet. Alabilir miyiz?
Tabii ki.
Sibel Hanım.
Bir tabii. Ee, bana da sormuşlar bunu. Sana da gelmiştir eminim benzer sorular. Trabzonlu musunuz? Hiç benzemiyorsunuz diyorlar. Trabzonlu musun? Niye burada yaşıyorsun abla? Ve gitme imkanın da var. Niye gitmiyorsun?
Hmm. Trabzonlu değilim. Eşim Trabzonlu. Ben buraya ikinci üniversite için gelmiştim. Size şahane bir hikaye anlatacağım. İki gündür sizi geriyorum. <clears throat> Bu sefer hikayeyi seveceksiniz. Zaten kocamı çok merak eden bir kitle var. Ona bayılan bir kitle var. Kendisini çok göstermek de istemiyorum ama Twitter'dan tanıyıp seven bir kitle var.
Twitter'dan tanıyan.
Ben buraya üniversite için gelip K P S S'yle de işe başladığımda rapor almam gerekti. Ve beni o, o dönem spor salonuna gidiyorum. Kulakları çınlasın, Ömer abi var. E, dedi ki Aslı seni bir başhekim yardımcısına göndereceğim. Hem rapor al hem de çocuğa bir bak dedi.
Alıcı gözle.
Ha, alıcı gözle bir bak dedi. Beni sürekli birileriyle tanıştırıyor ama Ömer abi. Çok şeker bir adamdı. Yani beni seviyordu ve hani buralı biriyle evleneyim. Ben de abi diyordum yani yok buralı biri ben olmaz. Ama bak bu tam senin istediğin gibi hafif saçlarının yanı beyaz. İşte aynı senin istediğin gibi çok sessiz, sakin ve uzun.
Demek ki büyük konuşmuşsun.
Bu önemli. Gerçekten büyük konuşmuşum. Sonra gittim hastaneye. Rapor alacağım ama bana dediler ki bir hafta sonra verebiliriz. Ben tabii oldum. Sonra ne yapayım? Ömer abi aradım. Abi dedim yani bir hafta sonra verecekler ama benim raporu yarına vermem lazım. Bana yardımcı olacak bir arkadaş var diyordum. Ben ona gideyim. Dedi ki şu numarası attı bana. Ara yanına git. Ben de aradım. Ama gene hala bir beklentim yok. Allah biliyor ya yani. Klasik bir Trabzonlu tipi var ve ben o tipten hoşlanmıyorum. Ben esmer adam seviyorum. Uzun, esmer. Kalktım, gittim. Adamı aradım. Odaya girdim şimdi, tamam mı? Arkadaşlar. Elimde bir torba kitap. Kırmızı bir bandana, kırmızı küpeler, kırmızı spor ayakkabılar. Ee, odaya girdim. Sağa baktım, sola baktım. Başhekimlik odası. Dört tane yardımcı orada oturuyor. Şimdi bir tanesine baktım. Hmm, hmm, biri hanım. Bir de baktım bir tanesi. Evet, istediğim tip bu olmalı. <laughs> Ee, merhaba dedim.
Ay.
Beni Ömer Bey gönderdi ama ben gene hızlı hızlı konuştum, anlattım, durum anlattım falan. Dedi ki bir sakin ol. Şu kitaplarını bir şuraya koy, masanın üstüne koy. Bir otur. Oturdum.
Şimdi anlat dedi. Ben bu sefer tane tane anlattım. Bilal anlatır gibi. Ondan sonra dedi ki bekle. Yardımcısını çağırdı. Yani abinin adını unuttum ya. Çok da severim ama ayıp olacak. Neyse geldi ve inanır mısınız bana bir hafta sonra alınırsın dedikleri raporu hemen böyle insanlar imzaladı falan.
Yarım günde.
Yarım günde tabii tabii daha ben oradan çıkmadan rapor hazırlandı, verildi. Ben de buna teşekkür olarak kendisiyle evlendim. <laughs> Böyle deyince eski okuldan arkadaşlarım diyor ki eski üniversiteden. Tabii canım diyor, koyun almaya gittiğinde de sanki diyor şeyle evleniyorsun, çobanla.
Çobanla.
Adamı beğendin ondan, evet beğendim. Hatta size bir şey daha anlatayım. Hatta bu kız mı? Kızlara anlatıyorum. Ee, mesela eşim bana bakmıştır falan ama çekingendir o. Yani Kemal Bey çok çekingendir.
İlk adımı kim attı ondan bahset.
Ben, ben attım.
Heh.
Ben attım. Çok çekingendir. Şimdi bana bakıyor falan, bir şeyler yapıyor. Garibim çok sessiz bir adam. Parmağında da yüzük yok ama burada yaşı büyük adamlar da yüzük takmıyor. Bizim aramızda biraz yaş var ama hani ona rağmen diyorum ki acaba evli mi bekar mı? Ee, onu anlayamadım. Dedim ki işte iş bitince dedim doktor bey teşekkür ederim. Minnettarım sizi dedim, bir akşam e, eşinizle, çünkü yaş biraz büyük, eşinizle ya da nişanlınızla e, nargile içmeye, canlı müziğe bir yere götüreyim. Birlikte hem dedim vakit geçirmiş olur. Hem size teşekkür ederim.
Vay uyanık vay.
Tanışma. <laughs> Ondan sonra baktı bana dedi ki e, evli de değilim, nişanlım da yok dedi. Aradığım cevap buydu. Dedim ki o zaman biz gideriz. Numaramı yazdı. Peki nasıl gideceğiz? Nasıl ulaşacağız? Ben numaramı yazdım verdim. Ayrıca da ona çıkışta çiçek de gönderdim. Bakın bunlar zarif hareketler kızlar. Bunları not edin.
Ben hiç kimseye şu ana kadar çiçek göndermedim. O yüzden evlenemiyorum.
O yüzden hala bekarsın hayatım.
<laughs>
<laughs> Neyse. Çıktım oradan. Ben daha meydana varmadan takriben on dakika içerisinde beni aramıştı.
O da hızlıymış bak.
Onda hızlıymış. Tabii bu hafta sonu hemen böyle annemlerle işte bizim oraya gel, işte köy gibi bir yerleri var. Oraya gidelim tanışın. Kız kardeşlerim çok iyidir tanışın falan dedi.
Yere bakan yürek yakan.
Sus artık. <laughs> Ee, bu şekilde oldu tanışıyoruz. Ben evlendim. Trabzon'da kaldım. Eşim çok iyi bir adam. Ben Çerkezim biz. Çerkeziz. Bizim kendimize has değişik bir kültür yapımız var. Dışarıya kız vermeyiz falan ama başta karşı olsalar da eşimi tanıdılar. Şimdi hatta bir şey olduğu zaman annem babam akrabalarım diyor ki bir şey varsa sende vardır. Yani Kemal çok sakin bir adam çünkü.
Ben de hep eniştemin tarafını tutuyorum.
Zaten sen kardeş misin, baldız mı, <laughs> görümce mi ben bilemedim. Ee, Memnunum. Çok iyi bir adamla evliyim. Yaşadığımız şehir çok güzel, çok güvenli. Şimdi on üç yaşında bir kız çocuğum var ve burada yaşıyoruz. Kızım burada okula gidiyor. Burada güvenli. Serviste geldiği vakit belli. İşte gittiği kurslar, okulu, şu bu, arkadaşları, arkadaş çevresi, kimle görüşüyorlar, ne yapıyorlar hepsini bilebiliyoruz. Ama İstanbul'da, Ankara'da bunu sağlayamam.
Yani çocuk büyütmek için ideal bir şehir.
Çocuk büyütmek için çok ideal, evet. E, adam çok iyi bir adam. Evet, şehirde canımı yakan, kaba, tuhaf insanlar var ama iyi insanlar da var.
Birkaç kişi.
Ve çocuk büyütmek için burası güvenli. Kızım inşallah üç yıl sonra üniversiteye gidecek. O, ya da dört, dört yıl mı? üç yıl sonra üniversite sınavına girecek.
Evet. dokuz on iki.
Hmm. Onunla birlikte sanırım dünyanın hangi köşesine giderse peşine düşüp gitmeyi planlıyorum. O İngiltere'ye gitmeyi planlıyor. Ben de diyorum ki ben de geleceğim seninle diyorum. Aynı evde mi kalacağız diyor. Biz, ben kızlarla kalacağım. Hayır diyorum, biz de geleceğiz babanla. Bana böyle bakıyor Janset. Üzgünüm Janset. Senin için bunca yıl burada durdum.
Artık sen nereye?
Beraber.
<laughs> Anca beraber kanca beraber.
<laughs> Beraber artık nereye gidersin? Kanada mı olur, İngiltere mi olur? Hayırlısı diyelim.